Merhaba oğlum. Kusura bakma aniden geldim ama konuşmamız lazım.
Tabii. Seni dinliyorum.
Bugün gazeteyi gördün mü?
Gördüm. Nasıl becerdiler anlamadım.
Özel olarak birini peşine takmışlar sanki. Nerede kalıyorsun, ne yapıyorsun, her şeyden haberleri var.
Her kimse işini iyi yapıyor. Hiçbir şey anlamadım.
Bu çok kötü oldu, her bakımdan. İşi de olumsuz etkileyecek.
Evet. Ne yapabiliriz?
Eve geri dönmen gerek. Tabii Elif'le birlikte. Ev işini çözene kadar senin dairende kalırsınız.
Neler duyuyorum Handan Hanım.
Aramızdaki sorunları bir süre rafa kaldırmamız gerekiyor. Babanla da konuştum. Benimle aynı fikirde. Daha fazla ortalara dökülmeden toparlanmamız lazım oğlum.
Anne bu konuyu karımla konuşman gerek. Onun kararına uyacağım.
Ben niye konuşuyorum şimdi oğlum karınla? Senin konuşman daha iyi olmaz mı?
Biraz beklersen yollarım.
İyi günler. Biraz konuşabilir miyiz? Ömer konuyu söylemiştir.
Hayır, bir şey söylemedi. Sadece sizin benimle konuşmak istediğinizi söyledi.
Burada kalmaya devam edemezsiniz.
Ev işini çözene kadar başka çaremiz yok.
Ömer'e gelip evde onun dairesinde kalmanızı söyledim.
Yani beni evinize... Hayret, çok şaşırdım.
Daha fazla insanlara malzeme olmamak için. Başka çaremiz yok.
Anladım. Durumu kurtaracağız.
Evlilik için bu kadar acele etmeseydiniz başımıza bunlar gelmeyecekti.
Bizim bir şikayetimiz yok. Siz niye rahatsız oldunuz anlamadım.
Gazete haberleri sizi rahatsız etmiyor mu kızım?
Aldırmıyorum. Ayrıca yalan haber yok.
Biz bu şekilde konu edilmeye alışık değiliz Elif. Her zaman dedikodulardan uzak yaşadık. Bu aileye girdiğinize göre artık sizin de böyle davranmanız gerekir. Bu konu burada kapanmaz. Kurcalamaya devam edecekler. Siz de sonunda rahatsız olacaksınız. Daha da önemlisi işi olumsuz etkilemeye başlayacak. Şimdi didişmenin zamanı değil. Bunu daha sonra yaparız.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Hemen bu otelden çıkıp eve gelmeniz gerekiyor.
Öyle diyorsanız... Zaten ev bulur bulmaz gideriz.
Yarın sabah görüşürüz. İyi günler.
İyi günler.